Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız 16 Ekim haftası burç yorumunuzu yapacağım. Niyetinizi alın sevgili teraziler, yükseleni güneş ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları. Evet, bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Bakalım kartlarımız sizin için ne gibi öngörüde bulunacak bu hafta? Uzun zamandır sizlerle bir arada değildim. Grip olduğum için bu ses haliyle de bir türlü video çekmek istemedim sevgili izleyicilerim. Biraz ara vermek zorunda kaldım. Bu yüzden affınıza sığınıyorum. Daima sizlerleyim, bunu bilin. Bilmenizi istiyorum. Bir de toplulukta paylaşmıştım ama belki okumuyor olabilirsiniz diye videoda tekrar etmek istedim. Evet, inşallah bir hastalık olmadığı süre içerisinde her zaman sizlerleyim sevgili izleyicilerim. Evet, artık bu kadar karıştırmak yeterli. Başlayalım. Kutlamayla mı başlıyorsunuz kupa üçlüsü? Şimdi neden sinirlendiniz? Kılıç şövalyesi, değnek onlusu, değnek beşlisi, kılıç beşlisi, kupa prensi, kupa altılısı.
Görünüyor mu acaba? Evet, kupa onlusu, kupa üçlüsünün altına kupa onlusu çıkmış. Çok güzel. Ay kartı, kupa şövalyesi, değnek kraliçesi, hep kupalardan gitmişiz. Para kralı, para şövalyesi, o kılıç üçlüsü. Evet sevgili izleyicilerim, 16 Ekim haftanıza başlarken bir kutlama yapıyorsunuz, bir mutlusunuz. Böyle belki bir partilerdesiniz, bir yerlerde eğlence yerinde olabilirsiniz. Kendi aranızda da eğlenecek olabilirsiniz arkadaşlarınızla, tanıdıklarınızla, sevdiklerinizle. Belki de bir anlamı da söz, nişan, yüzük, öyle bir durum var. Belki de bir yüzük takacaksınız, belki nişanlanacaksınız. Böyle bir kutlamada yaşayacak olabilirsiniz. Ama nedense kavga ediyorsunuz bir konuda. Belki de siz nişan istiyorsunuz, siz birliktelik istiyorsunuz da karşınızdaki kişi belki istemiyor ya da bir olay oluyor. Kavga edecek olabilirsiniz. Kavga enerjisindesiniz. Dikkat edin, olur mu sevgili izleyicilerim? Çok öfkeleneceğiniz bir öfke enerjisindesiniz çünkü. Çok fazla işlerle uğraştığınız gözüküyor burada. Kafanızın içi o kadar karmaşık ki her yere yetişmeye çalışıyorsunuz. Her yere. Çok fazla sorumluluğunuz var sevgili izleyicilerim. Belki aileniz, belki kendi eşiniz, çocuklarınız. Hani ben bunu misal olarak söylüyorum. O kadar çok yükünüz, o kadar çok sorumluluğunuz var ki kafanızın içi böyle karma karışık olmuş. Her yere yetişmeye çalışıyorsunuz, her yere. Yalnız kartımız biraz dikkat et, sağlık sorunları yaşayabilirsin. Çok fazla herkese yetişmeye çalışma diyor. Çünkü siz severek yapıyorsunuz. Aslında belki de farkında bile değilsiniz bunu yaptığınızda. Çok fazla sorumluluğunuz var ama siz bilemiyorsunuz. Belki fark edemiyorsunuz. Çünkü seve seve yapıyorsunuz. Seve isteye yapıyorsunuz. Ama bu ileride sana sağlık sorunları yaşatacak. Biraz yükünü hafiflet demiş kartlarımız. Evet, birileri sizlerle tartışma yaşayabilir, kavga edebilir. Bu kavgada haklı olan sizsiniz ama sizi haklıyken haksız durumuna düşürecek bir duruma düşeceğiniz gözüküyor. Bu kavga olursa eğer aranızda bir kavga, bir dikkat edin, olur mu? Çünkü hani haklı olduğunuz bir kavgaya gireceksiniz. Ben haklıyım, kavga etmekte de haklıyım diyorsunuz ama bir bakacaksınız, aa ben nasıl haksız duruma düştüm ki diyeceksiniz. Yani böyle bir duruma düşmemek için kavgalardan uzak durun sevgili izleyicilerim. Sizi bir alt edecek birileri var. Artık Karşınızdaki kişi her kimse sizi çok güzel manipüle ediyor. Haberiniz olsun, haklıyken haksız duruma düşmeyin. Boşu boşuna kavga etmiş olacaksınız çünkü. Evet, bu hafta bir de kısmetiniz var. Hadi yine iyisiniz. Geçmişten gelen bir kısmet. Geçmişten gelen bir aşkınız olabilir. Geçmişten gelen bir hediye olabilir. Bir hediye alabilirsiniz birisinden. Güzel bir haber duyabilirsiniz. Yani çok kısmetli bir hafta diyebilirim. Her zaman da kötü olmayacak. Bakın o kadar kötülüklerin arkasında, kavganın arkasında bir de kısmet çıkmış, ne güzel. <laughs> Size sevindirici bir olay da yaşatacak inşallah. Evet, geçmişten gelen, çok özlediğiniz, özlem duyduğunuz bir haber alabilirsiniz veya da bir kısmet olabilir. Bu kısmet her neyse, belki ailenizden gelen bir haber olabilir. Evet, mutlu olacaksınız ama bu haberle, bu kısmetle, bu şansla, fırsatla çok mutlu olacağınız gözüküyor. Çünkü kartların en son kartı çıkmış, en mutlu kartı çıkmış ve de kutlamanın altından çıkmış. Demek ki ailecek mutlu olacağınız bir durum olacak. Öyle bir enerjilerdesiniz. Kutlamalı, mutlu, bir şeyleri tamamladığınız, belki bir yüzük takacaksınız, bir aile olacaksınız. Bir aile ortamına katılacağınız bir durumunuz var, gündeminiz var. Siz biraz endişelisiniz ama endişelenmeyin, çok güzel olacak hayatınız. Bunu söyleyebilirim. Bir konuyu tamamlıyorsunuz artık. Böyle nişanla ilgili, sözle ilgili bir durumunuz varsa o konuyu tamamladığınız gözüküyor. Evet, bir yerlerde endişeleniyorsunuz. Olur mu, olmaz mı, yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Çok güzel yapacaksınız. Hiç merak etmeyin, cesaretinizi toplayın, kendinize gelin. Ne fikrini sunacaksanız birisine karşı bir eylem yapacağınız gözüküyor ama ya size bir teklif gelecek, belki bir iş teklifi, belki de bir aşk teklifi, belki bir proje teklifi, bilmiyorum ama bir teklif gelecek. Sizin mutlu olacağınız, duygularınızın kabaracağı, böyle çok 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 mutlu olup da ayağınızı yerden kesebilecek bir haber alabilirsiniz, bir teklif alabilirsiniz. Bu teklifle birlikte bir eyleme geçeceksiniz ama kafanızın içi karma karışık, yapabilir miyim, yapamaz mıyım, ben böyle istemiyorum, şöyle istiyorum diyorsunuz. Ama sezgileriniz de çok kuvvetli zaten bu hafta. Alacağınız karar, yapacağınız eylem her neyse sizi böyle çocuklar gibi mutlu edecek sevgili izleyicilerim. Böyle içiniz kıpır kıpır olacağı bir olay yaşayacaksınız gözüküyor. Yapacağınız eylem de her neye eylem yapıyorsanız sağlam bir başlangıç, yani sağlam bir eylem olacak. Bir iş konusunda eylemse, sevdiğiniz bir işe başlamak istiyorsanız getirisi çok güzel olacak. Sağlam bir başlangıç, sağlam bir iş alacak olabilirsiniz. Bu fırsat belki teklif, iş teklifidir. Çünkü para konusu olduğu için iş dedim.
O sizi çok mutlu edecek. Belki güzel bir işe başlayacaksınız. Uzun vadeli olacağını unutmayın. Uzun vadeli sağlam bir işe başlayacağınız gözüküyor. Sapasağlam ama bakın sağlam sağlam iki tane para kralı ve para şövalyesi gelmiş. Sapasağlam bir ilişki veya işe başlayacaksınız ama bir gözyaşınız var. Geçmişten gelen bir gözyaşınız var. Bu konu nedir bilmiyorum ama en son başlayacağınız başlangıç her neyse biraz sizi gözyaşına boğabilir. İnşallah bu mutluluk gözyaşıdır sevgili izleyicilerim. Öyle niyet edelim. Çünkü geçmişten gelen bir konuya gözyaşı dökeceksiniz. İnşallah geçmişteki konunuzu şu mutlu aile tablosu olduğu için, bir konuyu tamamladığınız için gözyaşı, mutluluk gözyaşı dökersiniz diye niyet ediyorum ben. Altı yorumlarınızı bekliyorum sevgili izleyicilerim. Bu olayları yaşayacaksanız, yaşarsanız veya da bu hafta bittikten sonra bile yazabilirsiniz. Böyle yaşadım, böyle geçti diye beni çok mutlu edersiniz. Ben de merak ediyorum bu konular kimin konuları, kimlerin enerjisinden açmışım, kimlerin enerjisi bana geçmiş diye beni mutlu edersiniz yazarsanız. Çok çok mutlu ederim, mutlu olurum sevgili izleyicilerim. Benden mahrum etmeyin olur mu o güzel yorumlarınızı? Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. Ne söyleyecek size? Evet, toprak, toprak ve hava. Demek ki düşündüğünüz bir şey var parasal konuda. Hava, toprak, toprak çıktığına göre zihin çalıştırıyorsunuz, bir şeyi düşünüyorsunuz parasal konuda. Artık parasal yatırım ya da iş konusunda bir düşünceniz olmalı. Zor bir durumun sonu demiş toprak onlusu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um. Bir bağımlılıktan kurtul demiş. Demek ki zor bir durumdasınız iş konusunda. Artık bir değişim zamanı size ve bu değişimi kucakla demiş, sevgiyle kucakla. Her şeyin de iyi bir şekilde yoluna gireceğini umarak kucakla demiş sevgili izleyicilerim. Kötü düşünmeyin, olumsuz düşünmeyin. Bir değişim dönüşüm var sizin hayatınızda ama olumlu bir değişim olacağını unutmayın. Belki çıkarmak istemiyorsunuz.
Bu iş konusunda işi bitirmek istemiyorsunuz, işinizden ayrılmak istemiyorsunuz. Belki böyle bir iş değişikliği vardır, bir konum değişikliği vardır. Bir değişiklik var ama siz belki gözyaşı dökeceksiniz ama geçmişteki bu işinizi bırakmak istemeyip belki de şimdiki işiniz daha güzel olacak. Bir bağımlılıktan kurtulun diyor. Belki işinize çok bağımlısınız, kurtulmak istemiyorsunuz. Çok fazla yük yapsa da hala o işi isteseniz de size zorla bir değişim dönüşüm zamanı var sevgili izleyicilerim. Ama zor da olsa zorlansanız da sizin hayrınıza olacak bir iş gözüküyor. Eğer bir iş değişikliği varsa tabii ki hayatınızda çok güzel olacağını unutmayın sevgili izleyicilerim. Toprak beşlisi para konusunda endişeler, başkalarından yardım kabul etme erdemi, belirsiz serbest meslek. Belki serbest bir meslekte çalışıyor olabilirsiniz. Para konusunda çok endişeleriniz olabilir ama eğer ki böyle bir sorunuz varsa etrafınızda destek isteyin. Mutlaka size yardım edilecek demiş. Belki gurur yapıp istemiyorsanız size bir desteğin geleceğini, birilerinin vermeye gönüllü olduğunu söylüyor. Bir bakın bakalım eğer böyle bir durum varsa kim verebilir desteği? Belki ortaklaşa bir iş yapmak istersiniz. Böyle bir şekilde bir gündeminiz var ama bir başkasından yardım kabul edin diyor. Belki de birlikte bir iş açabilirsiniz. Belki de para konusunda destek isteyebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Toprak altılısı çıkmış. Para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borç ödemek. Evet, yine para, yine para. Bakın yeni kariyer fırsatları diyor. Burada da değişimi kucakla diyor. Sizde bir değişim, dönüşüm var. Belki bir serbest meslek, yeni bir iş yeri açmak istiyorsunuz kendinize. Belki de bir yerde çalışıyordunuz ama artık kendi iş yerinizin olmasını istiyorsunuzdur. Böyle de kendi iş yerinizi açmak için belki bir miktar paraya ihtiyacınız vardır. Belki diyor kredi çekeceksiniz, belki de yardım isteyeceksiniz. Kredi çekmek istemiyorsanız da yardım alacağınız birileri var. Onlardan destek alabilirsiniz demiş sevgili izleyicilerim. Evet ve de çabaladığınız her ne konu varsa onun hediyesini alacağınızı söylüyor. Çaba, zaman ya da çaba hediyeleri. Yani harcadığınız zamanın da çabanızın da karşılığını mutlaka alacaksınız demiş sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım sizlerin hikayelerinden biridir ve umarım sizlere bir öngörüde bulunmuştur sevgili izleyicilerim. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili teraziler.